Merhaba arkadaşlar, ben Hilal Öğretmen. Bugün sizlerle beraber dördüncü sınıf sosyal bilgiler milli mücadele işleyeceğiz. Hadi dersimize başlayalım. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk milleti bundan yüz yıl kadar önce yurdunu elinden almak isteyen işgalcilerin saldırısına uğramıştır. Ancak işgalci devletler ne kadar güçlü olursa olsun milletimiz onlara boyun eğmemiş ve milli mücadeleden zaferle çıkarak varlığını korumasını bilmiştir. bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğan Mustafa Kemal askeri okullardaki eğitimini tamamladıktan sonra bin dokuz yüz beş yılındaki Ordu'da görevine başladı. Ben ilk e, Atatürk'ün gittiği okulları saymak istiyorum. Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi İlkokulu, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Selanik Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu, İstanbul Harp Akademisi. Askerlik hayatına başladığı yıllarda Osmanlı Devleti büyük tehditlere karşı karşıyaydı. Mustafa Kemal bin dokuz yüz on dörtten bin dokuz yüz on sekiz dört yıl yılına kadar süren Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde görevler üstlendi. Birinci Dünya Savaşı'nda yer alan ülkeler İtilaf Devlet, İtilaf Devletleri, İngiltere, Fransa, Çarlık Rusyası'nın oluşturduğu birliktir. A B D, İtalya, Avustralya, Kanada, Hindistan, Hindistan, Romanya, Sırbistan, Belçika, Yunanistan, Portekiz, Karadağ, Britanya İmparatorluğu. İttifak Devletleri, Almanya, İtalya ve Avustralya, Macaristan'ın oluşturduğu birliktir. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda İttifak Devletleri yanında yer almıştır. Sonradan Bulgaristan Krallığı katılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda savaşılan cepheler: Kafkasya Cephesi, Suriye-Filistin Cephesi, Kanal Cephesi, Çanakkale Cephesi, Hicaz-Yemen Cephesi, Irak Cephesi. Dört yıl süren savaşın sonunda İttifak Devletleri yenildi. Osmanlı Devleti savaştığı cephelerde zaferler kazanmasına rağmen Osmanlı Devleti de yenik sayıldı. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamaya mecbur kaldı. Bu antlaşmayı düşman devletleri limanlarımızı, demir, demir yollarımızı işgal ettiler, silahlarımıza el koydular. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fransızlar Adana ve çevresini, İtalyanlar Antalya ve Konya'yı, İngilizler Musul, Antep, Urfa ve Maraş'ı, Yunanlılar İzmir'i işgal ettiler. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ülkenin yabancılar tarafından işgali üzerine son Osmanlı Padişahı Sultan Vahdettin tarafından Anadolu'ya gönderildi. Mustafa Kemal on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan hareket ederek on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ulaştı. Bu olay Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olarak kabul edilir. Samsun'a çıktıktan sonra yayınladığı Havza Genelgesi'nde yaptığı mitinglerle insanların işgalleri kına-, kınmaya çağırmıştır. Ardından Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.